Arkadaşlar merhaba. Ee, dün bir video attım genel olarak izlemeniz için. Ufak bir rağbet görmüş bir günde. Ee, ben de o yüzden şu anda çalışıyorum ama öğle molam var. Size zindan hakkında ee, birkaç anlatım yapacağım. En azından belki size faydası olur diye düşünüyorum. Şimdi girelim oyuna.
Let's do this! Those demons aren't going to cleave themselves!
Hesabımıza. Evet. Şimdi hesabımıza girdik. Tabii dün bir de oyun sesleri de birbirine karışmış. Oyun seslerini de kapattım bu sefer. En azından anlamanız için ve dün beni sesimi daha iyi algılamanız için daha iyi olur diye düşünüyorum. Şuradan refresh'e girelim. Ee, bugünlük kutsamamızı yapalım. Bu arada dün e, satlığa koyduğumuz elbiselerin birçoğu satmış. Şuradan işlem geçmişinden görebiliyoruz. Bakın sekiz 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 yani on altı otuz iki golda artı yedi pardon üç yıldızlı e, kademe yedi elbise setler gitmiş. Onun yerine takıları koydum ben de tekrardan satılır diye. Şuradan bir saldırı ekipmanına bakalım. İşimize yarayan bir şey varsa hemen alalım. Bu elmas kasma ile ilgili size anlatım yapacağım. Ee, bilginiz olsun. Ee, sizin de daha kolay elmas kasmanızı isterim. Tabi bunun için emek istiyor. Yani emek şart, bilginiz olsun. Çok kolay değil. Ben üzerindeki her şeyi böyle ala sata ala sata yaptım. Nasıl yaptım onu başka bir zaman size paylaşırım. Oradan kendi tecrübenizi öne sürerekten bir şeyler yaparsınız. Evet, gelelim zindana. Bugünkü konumuz zindan. Zindanda e, günde iki defa girebileceğimiz cüce kasası var. Biz daha bugünkü hakkımızı doldurmadık. Seviyemiz üç yüzün üzerinde olduğu için kasa üçe girebiliyoruz. Hemen gir diyelim. Ekip oluştur diyelim. Buradan davetimizi yapalım. Arkadaşlarımızdan istek gönderelim. Lonca'dan da gönderelim. Yakındakilerden de gönderelim. Kim denk gelirse artık rastgele gönder gitsin. Kim geldi? Kimse yok şu an. Yakındakileri bir daha yapalım. Şuradan gönder gönder gönder. Arkadaşlar. Lonca. Genelde buradan hemen bulması lazım ama ben size sadece bir tane göstermek için giriş yapacağım. Ama nedense bugün kimse yok herhalde. Bir iki dakika beklerim. İki dakika fazla olur. Bir otuz saniye beklerim. Lonca yardım desek gold istiyor.
Onaylayalım bakalım. Hı. Takıma katılan bir arkadaşımız var. Giriş yapalım. Evet. Geldi. Şimdi burada size faydası ne? Onu da söyleyeyim. Hemen burada şimdi kısa sürede iki dakikada bitecek. Otomatiğe bağlayın. Şuradan X P'mizi yükseltelim. Seviyenize göre giriyorsunuz. Günde iki defa. Ee, girdiğiniz zaman size güzel ödüller veriyor. Bu ödülleri kademeniz neyse ona göre kullanıyorsunuz. Bana muhtemelen kademe sekiz verecek. Elbiseleri ve silahları. Yanılmıyorsam eğer. Ee, şimdi bakalım anlayacağız birazdan. Şunları hızlı hızlı kesiyor zaten. Şimdi birazdan boss gelir. Boss'u da kestikten sonra ödüllerimizi alırız zaten. Zaten otomatiğe bıraktığınız zaman kendi kendine geçiyor. Ha, boss da geldi zaten. Şu anda boss'u keser hızlıca. Diğer arkadaşla birlikte. Bunu yemeye gerek yok ya. Şuradan bir bağışıklık yapalım. Kaç kaldı gücü? yetmiş, altmış dokuz, altmış sekiz. Hemen bir otuz saniye içinde biter zaten. Buna mutlaka girin gün içinde. Çünkü e, yeni oynayan arkadaşlar için bayağı etkilidir. Vereceği itemlar. Buradan gelen itemları birleştirerek elmas değerinde müzayede evinden satabilirsiniz. Oradan istediklerinizi elde edebilirsiniz. Özellikle takılar çok önemli. Silahlar, elbiseler. Yani bunların hepsini oradan kasmanız kolay. Çünkü normalde gidip yaratık keserekten üzerinize bunları yapmak çok da kolay olmuyor ne yazık ki. O yüzden tavsiyem bunları keserek birleştirin, alın, satın, değerlendirin. Şimdi hemen hepsini toplayacak. Hızlı hızlı. Şu kırmızı ışıklı olanlar değerli itemlar. Tabi onu şimdi bittikten sonra göreceğiz. İşte itemlar geldi. Ne geldi? Bir tane seviye sekiz, kademe sekiz pardon, üç yıldızlı kolluk geldi. Hemen şu morları atalım gitsin. Bir yıldızlar, iki yıldızlar. Hepsine güle güle. Bakın üç tane e, kademe sekiz, üç yıldızlı elbisemiz var. Bunu hemen ne yapalım? Herhangi birine çevirelim. Zaten bize üç yıldız olanı lazım. yüzde seksen oranında geçmeme ihtimali varmış. Biz şu anda taş kullanmayacağız. Basıyoruz ve sentezlendi. Sırt çantasına girdiğimiz zaman burada iki tane varmış. Bak üç, iki tane de şansımıza var. Şansınıza şimdi bir tane de üç yıldızı atacağım. Ama tabii bunu atarken e, geri alma taşımı da basacağım. Bunu oyundan kastım. Aldım. Sentezliyoruz.
Ve üç yıldız kademe sekiz başlığımız geldi. Bu oyun parasıyla otuz elmas. Hemen bunu da canlı canlı satlığa koyalım. Şunu raftan kaldıralım. Hemen buradan otuz elmas diyor. Biz bunu yirmiye koyalım. Bir an evvel gitsin. Beklemeye gerek yok. Şimdi gelelim zindana. Burada kemik dağı var. Bu kemik dağını üç yüz yirmi seviyeye geldiğiniz zaman alacaksınız. Buraya girdiğiniz zaman bunun için ayrı bir video yapacağım. Çünkü bu uzun kuleler diziyorsunuz. Kuleler dizdiğiniz zaman başlangıç noktasından yaratıklar çıkıyor. Onları kesiyorsunuz sıra sıra. Daha sonra oyun sonunda size ödül veriyor. Bu ödülleri veriyor. Onun haricinde e, burada binek zindanı, kara büyü zindanı, goblin hazinesi, kanat zindanı, bunların hepsine girmeniz lazım. Neden? Bu aşağıdaki kutsal ejderhalar, kutsal ejderhalar yoldaşlar, bunların hepsini buradan alıyorsunuz. Kutsal ejderhaları buradan alıyorsunuz. Daha sonra e, yapmanız gereken zindan bölümünde e, goblin hazinesi var. Tabi bunlar her biri hesabı geliştirmek için tek tek önemli şeyler. Bu günlük şeytan geçidine girin. Buradan mutlaka kaç seviye olursanız olun size bir level atlatıyor. Seviyeler üst seviyelere çıktığı zaman çok değerli. Ee, bunu zaten zamanla anlayacaksınız zaten. Zindan bölümünün faydaları bu aslında. Ben size sadece cüce kasasını gösterdim. Çünkü en etkilisi o. O şekilde kasmanız lazım. Diğerlerinin hepsine kırmızı noktaları görüyorsunuz. Ben daha hiçbirine girmedim. Ee, günde bir kere girme hakkınız var. Günde bir kere girdikten sonra hepsinden e, hesabınızı geliştirebilmesi için önemli faydalar alıyorsunuz. Bu arkadaşlarımızdan bir tanesi e, Vahşi Ruh bölümünde bineğin ortadakini nereden bulabiliriz demiş. Nereden bulabilirsin söyleyeyim. Üzerine bastığın zaman e, şuraya git bölüm var. Ayakta son kalan bakın. Oraya gittiğiniz zaman size e, buradan hangi gün gireceğinizi, girdiğiniz zaman hangi ödül alacağınızı gösteriyor. Tabi bunların günleri olduğu için e, günleri takip etmeniz lazım. Anca oradan alabilirsiniz. Gün gün buradan takip edin. Ödüller güzel. Tabi gününü kaçırmamanız lazım. Ee, buradan alabilirsiniz. Dönelim bakalım zindan bölümünde başka ne anlatabilirim. Zindan bölümünde başka bir şey yok. Şimdi normalde bu gördüğünüz bak dünya bossları var. Canavar avı, boyut. Bunların hepsiyle ilgili ayrı ayrı videolar yapacağım. Tabi zamanla bunların hepsi. Şimdi hepsini bir videoya sığdıramıyoruz. Sığdırdığımız zaman da etkili olmuyor. Ne yazık ki. O yüzden e, elimden geldiğince bunu alamıyoruz zaten. Ücretli. Elimden geldiğince kademe kademe video paylaşacağım. Ne kadar çok izlenirse o kadar çok e, video paylaşmayı sizlere paylaşacağım. Abone olmayı unutmayın. Abone oldukça ne kadar çok video gönderdiğimi görürsünüz. Eminim sizin için baya baya etkili olacaktır bu atacağım videolar. Ee, Ve bir şey daha göstereceğim. Ee, gördüğünüz gibi ben beşinci uyanışı daha açmadım. Seviye üç yüz ellide açacağım. Ve benim seviyem üç yüz yirmi dokuz. Bu beşinci uyanışı da sizlerle beraber yaparız zaten. Hep birlikte görür bu durumu yaşarız diyorum. Kendinize iyi bakın. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.